Herkese selamlar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün müthiş bir video var.
Nasıl bir video?
Ne yapacağız kuzen bugün?
Bugün elimizde görmüş olduğunuz dartlarla biraz balon avlayacağız. Ama balonu avladıktan sonra neler olacak?
İnşallah.
Neler olacak balonu avladıktan sonra kanka? <laughs> Oh, battı lan. Vallahi battı.
Avlıyorum ya.
Arkadaşlar ödülümüz var. Aynı şekilde cezamız var. Artık kime ne çıkarsa. Bence ne yapacağımız videonun sonunda mı söyleyelim yoksa şimdiden açıklayalım mı?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Karşıya geçeceğiz. Balonları atacağız. Balonların içerisinde para ödülleri var. Tamam, bu para ödülleriyle bir sonraki videomuzda araba yarıştıracağız biz.
Aynen.
Yani arazide, ne bileyim ben, asfaltla drag, drift her bir cacık yapacağız yani. Offroad bile yapacağız arabalarla.
Aynen.
İçerilerinde bakiyeler var. Küçük küçük kağıtlara biz koyduk. yüz, iki yüz, beş yüz elli beş T L ama içinde dediğimiz gibi ceza da var. Havuz atlama cezalı. Burada alacağız hemen böyle hop atacağız abi.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
Bana çıkar.
Ama şöyle bir şey var. Oradaki ince nokta şu arkadaşlar. Kim ne kadar bütçe toplayabilirse bir dahaki videoda o bütçeye ait bir yarış arabası alabilecek. Yani aslında biraz da böyle bütçe yarıştıracağız. Çünkü diğer videoda ödüllü olacak büyük ihtimalle. Ondan kaynaklı hem yarış hem ceza hem challenge bence bayağı çok eğlenceli bir video olacak bu.
Yani tabii ki de.
Her şeyin içinde olduğu bir video.
<laughs> Aman tanrım.
Bak. Para ödülü var ama para ödülüyle bir sonraki videoda araba yarıştıracağız. Ceza var. Bu videoda da cezayı çekecek. Havuza çıktı, ben attım pat.
Aynen.
Şöyle bir şey. Patlatmak da iyi, bir yandan kötü. Mesela çok patlatabiliyorsun, iyisin. Paraları
Ama ceza çıkarsa
Tabii tabii
topladın, hop bir de ceza çıkabilir.
<laughs> tabii.
tabii bak tabii.
Abi hadi gel geçelim. Yavaş yavaş geçelim.
Hadi yavaştan havuz başına geçelim.
İlk kim başlayacak, o da var.
Taş kağıt makas.
En büyük benim bence, ben başlamalıyım.
Taş kağıt makas.
Bence en büyük benim yani yaş
Taş kağıt makas.
Taş taş
olarak.
Burası saygının yeri değil kardeşim.
kağıt.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Tamam, ben kazandım.
Sen birincisin.
Ben birim abi.
Bu bir. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
üç.
İki, üç.
Tamam abi.
Aa, yani.
Şimdi biz ikişer tane mi atarak devam edeceğiz yoksa bir
<laughs>
İkişer ikişer.
tane mi?
İkişer ikişer. Tamam.
Şimdi bak kanka, bunu atarken güzel taktikleri var, tamam mı? Hiç umursamadan atacaksın.
Aha.
Gerisi gel. Tamam, bir tane daha mı atayım?
Karavana.
Aslında ilk atmak kötü ha.
At at tabii abi. Hop.
Oğlum iki tane mi patlattı? Kanka kırmızıda.
Ne çıktı?
Bak kardeşim.
Uf, güzel para. iki yüz T
iki
iki yüz T L
L.
yüz hadi bakayım ya.
kanka. Benim haneme iki yüz T L yazar mısınız beyefendi? Bunu ben cebime koyacağım. Sonra şike mike yaptı demesinler Murat. Murat git oradan üç yüz beş yüz T L yaz, cebime koy benim.
Hayır hayır hayır.
Oo hayır, bir saniye. Dedim size iki tane patlattım diye.
Oğlum iki.
Gel abi gel.
Hadi bakayım. O ne lan?
Gel gel gel.
üç yüz on ne?
üç yüz T L. İşte bak üç yüz T L. Ben dedim size iki tane patladı dedim oğlum. üç yüz T L. Oğlum cukkaladık Murat. beş yüz T L oldu lan. Ben bu işi çok sevdim. Bir taşla iki kuş vuruyoruz kardeş. Ne hissediyorsun? <laughs>
Kutunda büyük sü-
Kutumda büyük çıkacak.
Tamam hadi bakalım.
Tamam atıyorum birader.
Oğlum bari.
Oğlum üç dört tane patlat.
Aha.
Yok.
Çok yakındı be.
Bir, iki mi lan?
Bir tane. Koş güzel, koş güzel bir tane.
Hayret bir şey ya.
Ne ya?
yirmi lira çıktı ya.
Güzel.
Arkadaşlar yirmi lira nedir ya?
Dart batmadı.
yirmi lira nedir ya?
Birader benim hiç dart oynamayı bilmiyorum ki ya. Ben çok pis afalladım galiba bu videoda.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Ne kadar yavaş o kadar iyi.
Hop. Hop. Dur bir daha açacağım.
Kanka hiçbir şey alamadın lan.
<laughs> yirmi lira var lan sana.
Bir şey diyeceğim kanka.
Arkadaşlar ben galiba
Hayır hayır, seninle dalga geçiyordu beş lira diye, onu da bulamadım.
ben Ha doğru.
Dartları bir çıkaralım biz. Şimdi şöyle bir şey kanka. Toplamda orada kaç para değerinde para var? üç bin mi? iki bin mi?
iki bin.
iki bin. Ben zaten beş yüzünü almışım.
iki bin.
Ben buradan bir iki yüz üç yüz daha cukkalarım giderim abi, haberiniz olsun.
Aynen. Hadi bakalım.
Geliyor.
Geliyor abi. Bir tane daha aldım. Bekle abi, bir tane daha atıyorum. Çok iyi abi.
Oğlum adam attığını vuruyor ya.
Ben ceza çıkartmam kardeş. Bak burada bir
Orada orada.
üç tane patlamış oğlum yine.
tane para. yüz T L kardeş.
Oradan iki tane var ya.
İki tane var.
Hayır üç tane patlamış.
yüz T L nasıl?
Adam yine mi ya?
Oo kanka bir üç tane patlamış.
Akıyor bu akşam maşallah.
Vallahi bak. Sıfır ne lan? Ulan it.
Para yok oğlum.
İçine para koyar bunun.
İyi, biri boşa gitti, güzel oldu.
yirmi beş T L bu da.
Tamam yüz yirmi beş lirası oldu.
Kanka yüz yirmi beş T L daha ol. Oğlum sıfır ne? Korktum bir an, dedim altına ceza mı yazmışlar, korktum. Ben altı yüz yirmi beş liram oldu. Bu saatten sonra oradan bir balon dahi patlatmam abi. Ceza çıkacak, ben biliyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu kanalımıza abone olanlar için atış, tamam mı? En az bakar mısın şu harekete ya?
Lan bırak, kanalımıza abone olanları çatıştı.
Şu harekete bak.
Benim atışlarım hepsi öyleydi.
Of kuzen tam ayarlı oldu.
Böyle abi. Bak boy boşu. At lan.
Bir.
Oo!
At, at bir tane daha.
Olmadı.
Araban.
Güzel.
Ceza kesin bak, bir tane vuracağım o da ceza bana çıkacak ya.
beş yüz T L.
Nerede?
Orada bir yerdedir kanka.
Lan elli lira çıkmış ya.
beş yüz yazıyor.
elli abi. yetmiş lira top. Oğlum bu ne ya? Yövmiyeye gitmiş gibiyim ya. yirmi lira.
Bir yarışı kaybetsem hiç vurmasam en azından cezayı çekmem ben. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Diğer videonun ödülü olduğu gibi cezası da var yine.
Bak ben bunları şimdi öğreniyorum.
E tamam canım yani.
<laughs> Anne anne.
At. At kanka.
Of. Başaramadım. Amigo.
Bak bir tane patlattım. O da havuza atlama çıkarsa ben YouTube'a başlamadan bırakıyorum birader. elli.
Abi bu adam bana yaklaşıyor.
<laughs> Bana bir elli yazalım.
Şimdi şöyle bir şey kanka. Size avantaj vermem lazım.
Kanka bak bence de karavana atsın. Neden biliyor musun? Bende oldu yetmiş lira. <laughs> Sende oldu elli lira. Tamam mı? Bunun uzaktan kumandalısı yok abi. Kablolu kumandalısı var, tamam mı? Biz araba yarışında arabanın peşinden koşmayalım abi. Tamam mı?
Bak. Ben böyle atacağım abi.
Onda bir.
Oğlum bu adam bin beş yüz lira yaparsa biz ne yapacağız?
At at.
Ne yapacaksınız siz oğlum?
Abi yapacak bir şey yok.
Kardeş ona göre bayağı vereceğiz.
Ada. Vurdum ama.
Dibine düştü.
Yok mu yarış arabası toplatmamız? Atmosferik.
Oğlum biraz bana çok
Onda ceza var.
Aç aç.
Bence var ya beş yüz lira bu arada.
Ben bir şey diyeceğim ama bak bakmıyorum ama cidden bak cidden ceza çıkarsa üzülürüm. Bir sürü para topladım. Sırf video devam edebilsin diye vurdum. Yoksa boşa atarım. Aa yüz T L.
Ya yok artık
Ya
yüz T L.
ya.
birader adam beş lira yormuyor ya.
<laughs> yüz bu saatten sonra bak.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bu saatten sonra boşa atıyorum abi net.
Oynamıyorum birader ya.
Kimse kusura bakmasın.
Oynamıyorum birader ben. iki bin lira para var, yedi yüzünü aldı adam ya.
Bence Serkan çok avantajlı. En az iki patlatırsın bak.
Bence de. Hadi be.
Allah'ım lütfen beş yüz olsun.
Ya beş yüz çıkarsa benim hiç umudum kalmayacak ama.
Oğlum beş yüz lan. Lan beş yüz çıktı çocuğa. Anıl sıçtın kardeşim.
Allah.
Hadi.
Ya hayır ya.
Buraya gel.
Abi hayır ya.
Bundan sonra var ya hiç
Buraya gel.
Biraz önce ne dedim buna burada?
vuramasam da gam yemem. Havuza atlama cezası oğlum.
Ciddi misin? Oğlum göstersene, niye kaçıyorsun oralara?
İki dakika önce ne dedim? Benim ön sezilerim çok kuvvetli.
Bir şey diyeceğim.
Kusacağım dedim.
Allah'ım.
Şimdi havuza atlama cezası kuzen sende ya. Bu saatten sonra bir atıyorum beşi patlıyor. Bir atıyorum yedisi patlıyor abi. Geçmiş olsun.
Bu benim kaderim abi.
Allah
Bari dedim ki bu kanalda şey olur. Belki şansımız döner. Dur oğlum dur şimdi atma.
Atayım mı direkt? Kendi kaşınmadı mı? Kendi kanal açalım, kanal aç, açtık al gör.
Kanka şöyle bir şey.
Allah'ım nasıl rahatladım ya. Of.
Bir şey diyeyim mi sana? Anıl bak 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 bir şey diyeyim mi?
Oğlum buz gibi hava be.
Bence böyle at ya. Bak at böyle üç dördü patlar ya net.
Kanka ben beceremem. Bunu zor atıyorum. Onu atamam ki.
Tamam doğru diyorum mantıklı.
Becerikli, <laughs> becerikli olsam yapılabilir.
Ben, bu saatten sonra para var orada. Başka ceza yok değil mi lan? E nerede amigo, ne yaptın?
Anasını satayım. Boşa gitti.
Sen beceremiyorsun.
Vurdum patlamadı mı?
Hayır vurmadın.
Ya hayır ya.
Şimdi sıra yine bende. Oğlum ben bütün parayı alacağım gideceğim bak.
Vallahi beş yüz lira hala var kardeşim. Sonu belli olmaz bu işin.
Kanka ben o beş yüz lirayı da alacağım. Bak ama bak ben ikinci videoda siz ne yapacaksınız oğlum, böyle elli liraya yirmi liraya oyuncak araba yok ki.
Onu da alırsan zaten. En sonunda ne yapacağız biliyor musun? elli lira üç tekerlekli motorlar var ya pedallı. <laughs> Vallahi onunla en son yarışacağız herhalde.
Bak abi ben atıyorum. Ben bu işe son noktayı koyup defolup gidiyorum buradan.
Gerçekten beş yüz çıkarsa hiç tadı kalmaz bu iş.
Hadi lan
Aha.
Oo boşatıyor artık.
oradan.
Artık boşatıyor.
Şşş. Eli yamuldu.
Of.
Ağzına tutturdu.
Koş koş koş, çok heyecanlı çok heyecanlı çok heyecanlı. beş T L ne lan?
beş lira çıktı.
beş T L olsun, paranın azı çoğu yoktur. Aza kanaat edemen çoğu bulamaz abi. Kuzen bütün şansımı sana vereyim mi?
Bak hala umut bitmedi birader.
Ver kanka.
O beş yüz lirayı şuradan şöyle koysam.
Çek, ben şu köşeden atacağım. Bak bunlar.
Bir şey diyeceğim, çok güzel açısı var.
Ben yemin ediyorum bu işi beceririm.
Ya bu adam beceriksiz ya. Hop.
O şey kim vurdu o?
Oha be! Oğlum o da beş yüz liraysa var ya. Vallahi küfür edeceğim.
Oğlum çocuk hak etti ama bak beş yüz liraysa cidden hak etti ya.
Küfür edeceğim. Küfür edeceğim.
Ya. Ya.
Göster oğlum.
Ya yemin ediyorum yok böyle bir şans ya. Bundan sonra bir adamın boşaltma şansı yok abi. Gerisi hep para ya.
Kardeş ben galiba dartta bir tık zayıfmışım ya.
Beni vuracak bu.
Gerçekten <laughs> boş atıyor bu adam. Güzel oluyor.
Oğlum bunları var ya oyundan çıkaralım. Oradan yorumlara yazanlar gelsin de onlarla oynayalım. Kanka bu çok amatörce ya.
Çok man. Arkadaşlar ben şans eseri bir elli lira aldım. Hayatıma bundan sonra bununla devam edeceğim.
Ben vuracağım. İnanıyorum ama beş yüz çıkarsa ya beş yüz çıkarsa kanka ben direkt kazanacağım ki oyunu.
Vallahi açıkçası vuracağına ben de inanıyorum artık. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Atıyorum abi o zaman.
Hadi bakalım.
Ay.
Vurma lan.
Oy birine sekti birine gitti.
Bak.
Oy.
Kaç?
Şaka mısın? Bak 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 bak. iki lan üç yüz üç yüz
Yok artık. Yemin ediyorum yok artık ya.
Oğlum adam bin lira yaptı be.
üç yüz üç yüz. Benim kumarım burada biter arkadaş.
Gördün ya beni.
Ben gidiyorum.
Kaç para oldu senin?
Adamın bin lirası oldu oğlum.
bin lira oldu. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi havuza beni atlatmak için var ya belki bir sürü komplo yaptılar. Eminim buna. Çünkü ben böyle şeyleri yapmıyorum genelde. Tamam ama yine ben saf temiz kalpliyim ya bak ben niye cezayı çekmedim? Yine ben böyle her şeyi cukkaladım abi. Net söylüyorum bak. İki tane patlatacaksın. İnanıyorum kuzen. Sen bizim kan kandansın. Beyinsiz. Öküz. Ya şunu nasıl vuramıyorsunuz oğlum siz?
Vallahi vuramıyoruz kardeşim. Çekil ben başlayayım.
Oğlum akşama kadar bu videoya mı uğraşacağız?
Yapacak hiçbir şey yok. Bir...
Kanka.
Biz malız birader.
Yaz kış havuzu temizletiyorduk, ilk defa bir şey yaradı.
Harbiden. Birader bu adamın rakam yükseliyor yükseliyor, biz olduğumuz yerde kaldık. Bu ne oldu böyle? At bakayım.
Kanka bak ama ayrı ayrı kaldı hepsi şu an, tamam mı? Hadi be. Alan bir şey diyeyim mi?
Lan bir tane boş var.
Bir tane boş vardı, o o. En büyük balon boştu,
İyi o.
Ya çıkmadı.
ben biliyorum ya.
Tamam abi.
Kuzen yapıştı.
Aha vallahi boş.
Biz en son yarışa koşarak gireceğiz herhalde. Kuzen vurma bari beş yüz alayım. Vallahi hiçbir şeyimiz yok ya.
Beyinsiz.
Bitik haldeyiz aga.
Oha. Oha.
O da boş değil mi?
Boş.
Kardeşim bizden çıkan ses şu an şu bak gel.
Videoda öğreniyoruz biz çok yeteneksizmişiz. Da biz değil, biz. Bu yetenekliymiş anasını satayım.
Nerede evin içine koyalım da.
Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Sabahtır vurmuyorum hani diğer videoda eşitlik olsun diye. Gerçekten sıkıntılılar.
Bu vurmayan hali ise
Yanlışlıkla vurdum onu da boş diye attım, boşa attım. Diğerini de boşa atmıştım. Ben paraları bir sayayım kanka.
Atıyorsunuz. Şu kırmızıyı vur.
Gel buraya, uzaklaş onlardan ya. Şimdi çalarlar biliyor musun? üç yüz, yüz. Mork dur oğlum. Dur oğlum, para kazanıyorsun sana, mama parası. Dur oğlum. Salacağız az sonra sana. Kanka bir şey diyeceğim. Şaka maka şuna baksana. üç yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz beş, sekiz yüz otuz, bin otuz lira var. Kendime abi müthiş bir araba alacağım.
Ben sekiz yüz otuz mu? bin otuz lira ne birader? Zaten iki bin lira bütçe var. Adam yarısını almış.
adam yarısını aldı gitti anasını satayım. Bir de sıra benim almış.
Başlarım böyle işe.
At oğlum.
Aa cebimde bir şey daha sıkışmış sanki. Ha pardon. Bak kardeşim.
Tekini patlatırsan.
Anıl biraz önce buradan attı vuramadı. Ben atacağım vuracağım.
Hadi bakayım. Bu adam zaten büyük ihtimalle iki bin liraya alacak.
O bir geliyor bak.
İki. Çekil.
Yok artık abi ya.
Çekil.
Harbiden helal. Ben var ya saygı duydum birader.
Çekil. beş yüz yok bu arada, şanslısınız. Bir yirmi T L cukkaladım abi. Bir de yetmiş beş T L. Ben bin iki yüz lirayı geçtim bu arada. Allah'ım olmayanlar da ver ya Rabbi. Bir şey diyeceğim. Ben bunun var ya, bak bunlarda da büyük ihtimalle iki yüz üç yüz lira para olacak. Bunları patlatırlarsa. Ben de kendime iki yüz üç yüz lira bir araba alırım. bin lirayı cebime atarım, yoluma bakarım abi. <laughs>
Beyin bedava.
Bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten bence mavilerin hepsinde küçük çıktı, o mavide büyük var. beş yüz bence.
Dedim ve olmadı.
Arkadaşlar beş saat sonra gerçekten ya.
Ben uzağa deneyeceğim bu arada. Nedense ona inandım. Yok. En azından dışarı at.
Ben bu işin uzmanıyım, tamam mı? Bu iş burada biter kardeş.
Gerçekten vurursa... Ha tırt.
Oğlum, oğlum.
<laughs> Vallahi düşüyordu lan.
İçine düşüyordum.
<laughs> Keşke düşseydi.
Görmedi ama o gidiyordum. Ayağım kaydı.
Ben ne istiyorsun?
Ama beni ittirir gibi yaptı.
Tuttum.
Kameraman görmedi.
Şike var.
Bak kanka şike var bak.
Ben seyrettim.
Bir saniye.
Ben bu adamı tuttum. Düşerken havuza düşmesin diye tuttum.
Bak ben atıyordum, tamam mı? Bak ben atıyordum ve ittirir gibi yaptı, yamuk at. Ben zaten bin üç yüz lira para oldu cebimde, niye çakallık yapayım ya? Serkan beni çekti, kulağıma ne fısıldadı biliyor musun? Maviyi vurma, beş yüz lira var kanka dedi. Dedim nereden biliyorsun? Tahmin ediyorum dedi. Bence biliyor. Bir de ben, ben mavi attım bilerek, beni ittirir gibi yaptı. Mavi at. Bak ya, şerefsiz o.
Tamam. Hadi bakalım.
Sıra bende.
Bence hangisini atarsan at vuramayacağız. İkimiz de bu arada <laughs> sadece sen de.
Bence ben inanıyorum bu sefer vuracak. Serkan çok düzgün gidiyor.
Hadi bakalım. Oğlum ikisini birden alman yok mu kuzen?
Mal. Eski yerinde vursa vurdursam vuracakmışsın.
Ay çok yakın. Ben şuna deneyeceğim ya.
Tamam. Kanka sen de ne? Hadi lan biraz sollu. Başaramadım. Kanka ben şu ikisini atacağım, vuracağım ya.
Ha. At bakayım.
Bak bak ne?
<laughs>
Yok bir şey yok.
İttirmese gider misin ya? Oğlum bu arada elim çok üşümüş, atamıyorum ha.
Ne bileyim benimki de olsun.
Hadi be.
Çok güzel, ikisine vuramadı.
Arda ikisi de çok güzel aynı yere gitti lan.
Oy.
Çok yakın lan.
Güzel vurdu, güzel vurdu. Gerizekalı. At. Bu şu balon çok büyük.
Kardeşim artık artık yalvarıyorum ya.
Abi ben atıyorum ya. Ben kafaya koydum, alacağım yok.
Bari vur da oyun bitsin artık. Bu da tırt oldu.
Ya yine gidiyor. Bak abi biz bunu vuramıyoruz. Bayağı yaklaştırdık arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar beceremiyoruz.
Taş kağıt makas yapıyoruz abi. Baştan sıfırdan gibi. Çünkü haksızlık olmasın şimdi, yakınlaştı.
Hadi gel kuzen. Aynen.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen en son bu.
Kuzen çıktı.
Bu sonuncu artık.
Tamam doğru. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah sen ilk atıyorsun.
Bir.
İkinci ben atıyorum. At abi.
Burada da vuramazsam
Çok yakın.
Çok yakın.
zaten.
Burada da vuramazsanız yaşamayın abi. Aha bir.
Bırak lan bırak bırak.
Aa, çekil, çekil.
O ne?
On da benim abi. En sondaki benim. En sondaki benim.
Şu benim.
Benim kumarım burada biter.
Ay! Harbiden mavideymiş. <laughs>
Var mı?
beş yüz beş. Bir de benim şurada vardı.
Kanka bir şey diyeyim mi?
O da iki yüz elli mi?
Yemin ediyorum iki yüz elliymiş. Serkan sabahtır uğraşıyor mavi mavi diye. iki yüz elli T L varmış.
beş yüz elli beş. Oğlum son anda kurtardım. Gel.
Bir şey diyeceğim.
Aa, giren kuzene girdi.
Para, para umurumda değil, yemin ediyorum Serkan'ı havuza atacağım. Kaçtı gitti şerefsiz.
Giren kuzene girdi. Giren gel buraya, gel buraya.
Bir şey diyeyim mi? Aç gözlülük yapmayın. Mavi mavi oynamasa kırmızılar atsa iki yüz elli T L varmış.
Bu arada mavi beş yüz değil. Mavi beş yüz mavi değilmiş abi.
Biliyordum.
Son anda Amigo doksan attı. elli ile başladık. Uzun bir süre bununla gittik biliyorsunuz. Oyunun kaderi değişti. Topları yakınlaştırdık ve gördüğünüz gibi beş yüz elli beş.
Senin kaç paran oldu şimdi?
Ama oyuncak araba almaya yeter.
Benimkini sayalım bir de. beş yüz elli beşe çok güzel alırsın.
O say say bitmez. Say say bitmez.
Ha vallahi bir şey değil mi? Ben sadece şu iki tane para göstersem sana yeter herhalde ya. Aha.
<laughs> Adam zaten ilk atışta iki balondan beş yüz lira koydu.
Oğlum benim çok param var ya bro. Oğlum haksızlık oldu.
Onlar sayılmaz. Bu yarışmanın kazananı Cihan oldu. Çok net bir şekilde para olarak.
Şimdi benim ödülüm ne abi?
Senin ödülün öteki artık videoda. Sen kaliteli bir oyuncak alacaksın. Ben beş yüz elli beş liralık bir oyuncak alacağım. Cihan çok büyük liralık bir oyuncak alacak. Kuzen yetmiş liralık bir oyuncak alacak ve bir de şimdi...
Gel buraya. Şuraya gel ya.
Ben gerçekten yokum.
Yani
Birader ben bak bu soğuğu biliyorsunuz.
vallahi benim benim
Bu havuzun soğuğunu hepinizin elini soktuğunuz buz gibi olduğunu biliyorsunuz.
tamam.
Şimdi vicdanınız el verecek mi? Hem burada kaç param var? Bir tane havuz atlama cezam var. Lanet olası havuz atlama cezası. yirmi liram ve elli liram var.
Ama o mavi de beş yüz lira olduğunu nereden biliyordun?
yetmiş T L ben ne alacağım? Gördüm.
Nasıl gördün? Katlıyor, katlamalı.
Orada gördüm beş sıfır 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 ben yazdığım için biliyorum yazı karakterimi.
Bundan sonra paraları bu yazmıyor. Tamam mı? Sen yazıyorsun. Sen yaz Murat, sen yazıyorsun abi.
Bak kanka tam olarak şöyle yazmışsın beş yüzü, ben sana göstereyim. <laughs> Şimdi videonun en eğlenceli kısmına geldik arkadaşlar.
Girmişken dartları da alıver abi.
Ha?
Harbi be birader.
Ha harbi ceza o. Dart.
Aynen.
Dartları alma cezalı.
Şunları da toplayıver kanka.
Doğru, mantıklı. Kanka bence biz tutup biz atalım böyle.
Bir tanesi orada.
Daha eğlenceli olur. Gel gel. Kuzen yat abi yere.
Sen, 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 sen şu omuzlarından gir alttan.
Yat abi yere.
Alttan gir.
Yat abi yat yat. Neyle uğraşıyorsun?
Çok kötüyüm ya. Yalvarırım atmayın.
İki. Üç.
Ulan çok soğuk.
Hayır. Malzemeleri aldım. Hayır yapma. Hayır hayır.
Dartları at.
Abi hayır.
Dartları at.
Dart.
Hayır hayır.
Dartları al. Kanka hayır.
Alamam vallahi. Oğlum çok kötüyüm lan.
Sıçarım ben böyle işe lan. Ben mi ceza çektim? Şunun haline bak ya. Ya bu ya böyle böyle olacaksa oynamayalım abi.
Kuzen gel videoyu kapatalım gel. <laughs>
Ağlayacaksın, oynamayacaksın abi.
Nereye gitti o?
Ne bileyim oğlum, şunun haline bak ya.
Duşa girdi. Ben kaç yüz T L para kazandım burada.
Görmedim.
Parası neyse verelim bir daha atlasın. Ben veririm ona.
<laughs> Mantıklı.
Dur. Gideceğim diyeceğim ki ka- kaç parası var onun?
yetmiş.
yetmiş T L. Ben diyeceğim ki kuzen eşitlik olsun ha. üç yüz T L'yi ben bütçemden vereyim ona, bir daha atlasın.
Yapmaz ki.
Soralım abi, gel abi.
Hayatta yapmaz.
Yapar. Bana duyuyor musun? Duyuyor. Bak bende bin dört yüz lira var.
Tamam.
üç yüz lira bakiyeyi vereyim bir daha atla.
Hayatta hiçbir şey beni oraya
Evet arkadaşlar, bayağı eğlenceli video oldu. Bir ara bayağı karavan attık. Sıkılmamışsınızdır, oraları hızlı <laughs> geçerler zaten ama sonunda zaten Cihan en baştan beri beş yüz elli beş.
Sende kaç para var? beş yüz elli beş sende var.
Şu bak, şu güzelliğe bakar mısın?
Serkan'da kaç vardı? yetmiş mi? Serkan'da kaç para vardı?
yetmiş. Şu güzelliğe bakar mısın?
beş yüz elli beş yetmiş lira kaç yapıyor kardeşim? yüz yirmi beş.
altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beş. yüz yirmi beş mi? Nasıl bir yetmiş lan?
altı yüz yirmi beş yok, düz hesapladım oradan beş yüz koyacaktım.
<laughs> Evet.
altı yüz yirmi beş değil mi kanka?
Evet. Sen de evet.
Bende bin üç yüz yetmiş beş lira para var bende kardeşim. Bilginiz olsun.
Evet.
Yanlış hesaplamadıysak böyle.
Mantıklı. Zaten Alihan da aşağılara arkadaşlar yazar. Serkan, Cihan, Anıl diye. Ama bizim tahminimizce böyle.
Gibi. Winner winner burada kardeş.
Yine o belli olmaz. Ben çok pis bir şey yapacağım. Makine deli de olacak.
Bir şey yapacağım diyor.
Anlamazsınız ben.
Ben üç tane araba alacağım ona.
Bildiğin to...
Asfaltta giden, offroad yapabilecek, bir de drift yapabilecek.
Hadi mantıklı ben.
üç tane araba alacağım. Üçüne size kapışacağım böyle.
Ben ben aracı Şahincilere vereceğim.
Pat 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 pat.
Motorunu ona yaptıracağım.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Öpüyoruz sizi. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Şuradan abone olabilirsiniz. Şuraya gel.
Ayrıca evet, şöyle de abone olabilirsiniz.
Şu, şurada bir yerden abone olabiliyorsunuz.
Ayrıca bu arada bize çok güzel bir video fikriniz varsa eğer yorumlara bunu yazın. Biz beğenirsek neden yapmayalım?
Yapalım.
Bence olur.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Bay bay.